Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, spor salonundan kaçış oynayacağız. Adama baksana, spor yapıyor, yorulmuş. Burada ne diyor? Hadi fit olalım. Olalım bakalım. Ah, ayağımdaydı. Şunu da iyice alalım da. Ölmedik değil mi? Yo, eh. Elhamdülillah. Evet. Basitti bura. Evet, ikinci bölüme geçtik. O çikolata çok severim. Ben Antep fıstıklı seviyorum. Ha, öldük, zıplamadım. İsmimi de göstereyim. Ben arkadaşlar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Niye inmedi? Heh. Gördüğünüz gibi Y T R B M O. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet, uzun zamandan beri video çekmiyordum. Hani en son videomda herhalde altı ay olmuş. Ne diyor antrenör? Bacaklarının hareket ettiğini görmek istiyorum. Yere dokunma yoksa dışarıdasın. Tamam. Dışarı çıkabilir miyim? Evet. Obala. Nasıl lan? Ya ben orayı nasıl geçeyim? Ya niye zıplamıyor ya? Algılamıyor sanırım. Ya sıkıntı olabiliyor ya arkadaşlar. Bilgisayar biraz eski onun için. Yani. Şimdi anlamadım ben burayı ya. Ya bende bir sıkıntı var. Ha. Nazikçe inmeliymişiz. Evet, çubukların üzerinden gidiyoruz. Çubukların üzerinde gitmeyi çok severim. Profesörüm tabi opsiyonel. Ya of, ne sıkıcı bir şeymiş ya. Şu müziği kapatacağım bir saniye. Ayarlar. Ses seviyesi. Tamam. Evet. Daha şöyle birbirimizi daha iyi duyabiliriz. Of. Profesör.
Çubukları öyle yamuk koymuşlar ki yani ayağım kaysa gideceğim. Oyun yani arkadaşlar, oynamak istediğim bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. Oynarım, sıkıntı yok. Kayıt devam ediyor değil mi? Kayıt ara sıra bakacağım böyle. Tamam. Devam edelim. Hobala. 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 Uy. Eğlenceliymiş. Evet, spor yapa yapa gidiyoruz. Hop. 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 Ha. Siyah kutu. Mor kutu. Kırmızı kutu. Kırmızı kutudan yeşile atlayamadık. Ya şu reklamın hiç çıkmasını sevmiyorum ya. Ne varmış mesela burada? Al bir şey yüz elli Robux. Q, oha oha Elif ben. Elif kimmiş? Neyse sonra kabul ederiz. Evet, kim, bir şey yok. Devam edelim. bir, iki. Evet. Bu sene L G S'ye girecekler. Abone olsun ve like atsın. <laughs> Girmeyecekler de abone olsun, like atsın. Aa, geçtim. Checkpoint almış mı? Aa, evet almış. Tamam, sıkıntı yok. Basit. Ne diyor? Bu boks torbalarından kaçın. Neden? He, bunun için miymiş? Tamam, biz de değmeden geçeriz. Fıtı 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 fıtı. Ama değmedim. Salak mıdır nedir bu oyun ya? Ayağım yere mi değdi acaba? Evet. Kim? Evet. Ringe dövüşe başlayalım. Dur dur dur. Ne diyor? Bekle, bu bir direv şişman adam mı? Aa, bu demin spor yapan abi değil miydi lan? Abi sen bir daha spor yapma. Hele baksana çikolata cipsler. Aga be. Abi açlıktan deli olmuş. Abinin midesine niye zıplamıyor oradan? Ne diyor? Bir tırnısal tekniği yok. Eyvallah ciğerim. Evet.
Sinirim bozuldu bak. O kılıcı ne yapacağım yani ben? Burada ben zıplamadım, zıplama tuşuna basmayı unuttum. Ee, bir önceki videomda aa, adam bizi yedi. Abi ben yenilecek bir şey değilim. Ne diyor? Yenilmiş olabiliriz ancak atlama kaslarımız yandığını görmek istiyorum. Tamam. Abi dişlerini hiç fırçalamıyor musun ya? Bu ne? Pıhtı herhalde. Yani kan akışı herhalde. Pıhtılaşma. Damar yolu. Bilmiyorum. Aha midesine geldik. Iy, hamburger yemiş. Sosis yemiş. Sonra pizza yemiş. Bir de üstüne yine sosis yemiş. Dayının hiç karnı doymamış. Hmm. Çizelgeler. Değmedim ki. Sağlık olsun. <laughs> Epic Pet neymiş? Yer çekim kolay ister misin? Hayır. Oha. Bu ne işe yarıyor? Aşamaya atla. altmış Robux. Bende yirmi üç Robux var. Maalesef ki yok. Arkadaşlar son seksen iki aboneyiz. yüz abone olursak bir tane Discord kanalı açmayı düşünüyorum. Sizin desteklerinizle. İnşallah bana destek verirsiniz. Evet. Kav iskele şeylerinden çıkıyoruz. Kemiklerinden. Evet geldik. Şimdi bok yoluna <laughs> geçiyoruz. Öldük. Kalın bağırsaktayız. İyi. İyi. İğrenç. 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 Aha geçtik. Çıktık mı? Abinin midesinden çıkıyoruz. Tuvalet mi? Bunun için üzgünüm. Sorun değil abi. Abi o göbek ne ya? Sen crop mu giyiyorsun? Abi kıslığa mı özeniyorsun ya? Ayıp yani. Şuralarda bir şey var mı? Yok. Pis. Ne diyor? Bahane yok. Yüzmeye devam edelim.
Ne, yüzmeye mi? Yüzmeye devam edelim, evet. Ama burada yüze, yüzecek yer yok ki. Ya bizim bu antrenör de delirmiş anasını satayım. Şansı yok arkadaşlar. Sesim kötü gelebilir. Kayıt durdu demin. Onun için e, sıkıntı yaşadım biraz. Sıkıntı yok. Biz kayıtımız dursa da devam ederiz. Bu ne? Simitler. Devam edelim biz kaldığımız yerden. Sıkıntı yok. A, kaydırak. Kayalım. Çuf, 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 çuf. Aa, aa, yüzüyorum. Aa. Benim yüzme emojim değişikmiş lan. Evet, koşu yapacağız. Ben koşmayı hiç sevmem ki. Sadece halı sahadan halı sahaya koşarım. Öldüm. Uçan halı satın almak ister misin? Hayır. Alaaddin'in sihirli lambasıyla uçan halı aldım. Alaaddin'in sihirli lambasıyla uçan halı. Ne diyor? Burada ne diyor? Antrenörümüz. Uzun zıplamayı temizlemeni istiyorum. Eğer yapamazsan barış, başarısız olacaksın. Şaka yapıyorsun. O ne be? He, spor salonunun şeyi. Kocamanmış lan. Bak kaydırak, bak oradan kaydık. Şimdi de çıkıyoruz. Çık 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 çık. Ne diyor? Helikoptere binme, skydiving. Bir saniye, yayın şey durdu mu? Yok, kaydım devam ediyor. Niye öyle bir şey dedi bana? İki dakika bir saniye. Evet, helikoptere bindik. Kaçıyoruz. Ne diyor? Paraşütle zıplamanı ve ne? Paraşüte dokun ve zıplayın. Ben paraşüt alamadım. Paraşüte gerek yokmuş ki. Ben direkt atladım.
Ve evet, bitirdik. Oley. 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 Şuradan şeyimizi de alalım. Lan. O oyun muymuş? Pardon. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şöyle bir reset çekeyim de. Sıfırla. Sıfırlanmadı. Sağlık olsun. Kapat. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup ve like atsanız çok sevinirim. Bu videoya öyle çok bir rank like, yani rank demişim pardon. Ee, like öyle çok istemiyorum, beğeni. Yani gönlünüzden kopuyorsa atın. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Biz şuradan.